Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına bir adam geldi ve şöyle dedi. Ya Resulullah, ben seni kendi canımdan ve ailemden daha çok seviyorum. Evde olduğum zaman seni hatırlıyor, sabredemiyor ve seni görmek için hemen yanına geliyorum. Sonra da kendi ölümüm ve senin vefatın aklıma geliyor. Biliyorum ki sen cennette diğer peygamberlerle beraber yüksek makamlarda bulunacaksın. Ben ise cennete girsem bile seni orada görememekten korkuyorum. Hazreti Peygamber Efendimiz bu sözlere nasıl cevap verebileceğini düşünürken Cebrail aleyhisselam geliyor, vahyediyor. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine lütufta bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdirler. Bunlar ne güzel arkadaşlardır.